Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi facecam de yaptım kendime. Hemen oyuna başlayalım. Arkadaşlar ben şurada bir tane kendime şehir yapmıştım. Hemen giriyorum. Gece olmuş. Arkadaşlar gece olmamış. Ben az önce öyle görmüşüm. Bundan sonra seriye böyle şeyle facecam'le videolar gelecek. Buralara hiçbir şey koymadım. Burası güzel bir yere benziyor. Kitaplıklarıma bakayım biraz. Hepsini okumuşum. Enchanting Table koymayı unutmuşum. Hemen koyayım. Şöyle kameramızı biraz daha yukarı alalım. Ve Enchanting Book'u da kitaba biraz bakayım. Güzelmiş bu kitap. Okudum. Ah, gece olmuş. Yatmalıyım. Biraz susayım. Evet, yattık arkadaşlar. Uyandık. Gündüz olmuş. Okulum da yok bugün, ne kadar güzel. Acaba buraya birkaç materyal koysam mı? Şunu koyayım. Bunları koyayım. 64 tane ne işime yarayacak ki? Kova. En başta başladığımda bunları bırakmayı unutmuştum. Şunları koyayım. Tamam. Tartımızı da koyalım. Evet. Koyduk. Şimdi hiçbir şey yapamayacağız. Crafting table'dan. Hemen şöyle kendimize biraz şuradan diamond alalım. Stick alalım.
Bence bunlardan burada bir şey yapmayalım. Ve bunu hemen şuradaki sandığımıza koyalım. Arkadaşlar, şimdi size skinimi de göstereceğim. Hemen şöyle. Diamond büyülü set yapmıştım ben. Şöyle çıkarttım. Benim skinim böyle. Çok tatlı, şirin bir kız skini. Hemen üstümüzü giyiniyoruz. Arkadaşlar, bu arada bir sonraki videoda nasıl böyle facecam konulur onu göstereceğim. Hatta bu video biraz kısa olsun istiyorum o yüzden. Çünkü o video herkesin işine yarayacak. YouTuber'lar, özellikle yeni kanal açanlar ve böyle Minecraft oynamak isteyenler ve hem de facecam eklemek için ne yapacağım. Arkadaşlar bence bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bye bye.